Özel baskı. Casper! Benimle okula gelemezsin. Sen kendi okuluna git.
Aa, gidemem. Bu hafta okul yok. Yaratık Aile Birliği toplantısı var.
Gidip amcalarına göz kulak ol.
Velim olarak toplantıya gittiler. Yapayalnızım.
Benim okuluma gelemezsin Casper. Orası zaten yeterince korkunç.
Ne olur. Kılık değiştirebilirim. Hiç kimse anlamaz beni.
Ben anlarım.
Ama... Bütün gün tek başıma ne yapacağım ben burada?
Bilmiyorum ama benimle gelmiyorsun.
Ha öyle mi? Sen öyle san.
Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölge Mezopotamya olarak adlandırılır. Bu bölge günümüzde Irak, İran ve Suriye'yi de içine alır. Sizin de gördüğünüz gibi bu bölge hala karma karışık. <laughs> Bu bölgeye başka ne ad veriliyor? Amber?
Ay, bilmiyorum. Sıkıcı mı?
Sen ne dersin Jennifer?
Beni geçin. Teşekkür ederim. Paslıyorum.
Medeniyetin beşiği adı veriliyor. Burası verimli topraklara sahip bir bölgeydi. Mezopotamyalılar arpa, buğday, zeytin ve ender olarak da baklagiller yetiştirmişlerdi. Ayrıca bir çiftlik hayvanını eğittiler, öküzü.
Bunu Jennifer'a uzat.
Ah, tamam.
Jennifer, bunu görmelisin. Ona ver.
Tamam. Ah.
Bunu Jennifer'a verin.
Siz beni ne sanıyorsunuz? Bilgi otobanı mıyım ben?
Açıkçası öyle görünüyor. Küçük mesajını sınıfın geri kalanıyla paylaşmak istediğine eminim. Bay Hep kel kafasını spreyle boyuyor. Boya boynundan sırtına akıyor.
Ben yapmadım, ben değildim, ben. Ama Bay Hep ben...
Okuldan sonra davranışlarını düzeltmen için sana bir şans veriyorum. İki seçeneğin var. Ya 10.000 defa bir daha asla okulda dedikodu yapmayacağım yazacaksın.
Ya da...
Ya da okul gazetesinde çalışacaksın.
Sabahları tekstil kağıdı kokusuna bayılıyorum doğrusu.
Editörümüzü tanıyorsun, Erli Tezlisi.
Ha, memnun oldum.
Bu benim en kötü kabusum.
Sizi baş başa bırakıyorum.
Pekala küçük kedi ket, şimdi beni iyi dinle. Yarınki baskı için ne yazık ki hiç zamanımız kalmadı. Şimdi hangi hikaye istersin? Üç klasör felaketi mi? Tebeşir tozu tehlikesini mi? Yoksa spor salonundaki sokak ayakkabılarının işlediği suçları mı?
Okul gazetesini kimsenin okumamasına şaşmamalı.
Ha, bu konuda yanılıyorsun. Tirajımız tam 10'a çıktı.
Futbol sezonunun açılmasından dolayı tabii ki.
İlk fırsatta onlara futbolu öğreteceğim, merak etme. Evet, biraz daha mavi toner. Onlara kağıtları çiğnemek neymiş göstereceğim. Evet.
Aa, buna bayıldım. Cat çok kötü bir duruma düşecek. Gazetede sadece beceriksizler çalışır. Yılın geri kalanını dışlanarak geçirecek. Erika ile çalışmam gerekseydi ölürdüm. Matematik sınıfındaki Dirk Dangridge bana asla bakmazdı. Son zamanlarda kilo aldığını sakın unutma canım. Fark ettin mi? Ama sadece 2 kilo aldım. Evet ama popülerlikte alınan 2 kilo. Sakın kimseye söyleyeyim deme.
Oy.
Bu bizim küçük sırrımız olacak. Siyah kıyafetler giy.
Oh, bundan nefret ediyorum.
Amber'la Jennifer bundan çok hoşlanmış. İçeride dedikodu yapıyorlar.
Onlarla ilgili bir şey öğrenmeliyim.
Jennifer 2 kilo almış. Bu dedikodu mu?
Evet, kesinlikle. Ve bu konuda ne yapacağımı biliyorum. Erlita, gazetede iyi bir dedikodu köşesine ne dersin? Öğrencilerle ilgili haber hazırlasak sence de çok güzel olmaz mı?
Ha, buna bayıldım, bayıldım. Ama öğrenciler arasında ne olduğunu hiç bilmiyorum ne yazık ki. Evet, şimdi bu haftanın gazetesini kesiyorum. Yeni baskı yapmamız gerekecek.
Tamam Casper, kendini hayalet yazarım olarak düşün. Öğleye kadar biraz daha dedikodu gerekiyor bana, tamam mı?
Dedikodu istiyorsan doğru hayaleti seçtin.
Her neyse.
Casusluk vakti.
Umarım fen sınavından iyi not alırım.
Ha, sıkıcı.
Oo, dolabımın kilidinin şifresini hatırlamayı öyle isterdim ki.
Daha sıkıcı.
Ah, keşke sera etkisi dursa ve ozon tabakası düzelebilse.
Ha?
O beden eğitimi dersinden kurtulmak için ver onu bana Jennifer. Aa, klora karşı alerjin olduğunu bilmiyordum canım. Hayır ama havuza girdiğimde sarı saçlarım yeşile dönüşür ve tek kelime edersen sen de mora dönüşürsün.
Ne yazık ki sana kötü bir haberim var Jennifer. Notlarını düzeltmezsen 7. sınıfa tekrar etmek zorunda kalacaksın.
Çok iyi anladım. 3 uğurlu sayıdır.
<laughs> Çok iyi anlamışsın. 3 vuruşta yanarsın hanımefendi.
Ha, bunu geç.
Hayır, olamaz. İğrenç. Bu bitler nereden geldi?
Pekala, bunun bir sürü nedeni var. Öğrenmek istediğini sanmıyorum.
Ha?
Ama havuza girdiğimde sarı saçlarım yeşile dönüşür. Ve tek kelime edersen...
Bu sayı gerçekten çok tutacak. Hemen bassan çok iyi olur.
Peki acaba 20'yi geçer mi?
Hey, o benimki. Ver şunu.
Önce ben aldım. Ha, Amber'la ilgili de yazmışlar. Bakın Jennifer'larla ilgili ne yazıyor. <laughs> Bu çok komik.
Bakın işte oradalar.
<laughs> Bir şey soracağım. Herkes neye bakıyor öyle? Acaba neden herkes bize gülüyor? 2 kilo aldım diye biliyorum.
Özel baskı Amber'la Jennifer'ları yazıyor. Kaçırmayın.
Ver şunu. Amber ve Jennifer'la ilgili haberlere bayıldım.
Evet, tebrikler Cat. Evet. Chuck ve diğer haberleri ver.
Bir dakika. Ben ne olacağım peki? Adımdan bile söz etmemiştin.
<laughs> Bunun nedeni hayalet olman olabilir mi acaba Casper, ha?
Ha, olsun, biraz övgüyü hak ediyorum. Ha, her şeyi ben yaptım.
Buldum. Gizemli bir takma ada ne dersin? Mesela gizli alıntı.
Harika.
Dedikodu, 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 daha fazla dedikodu, daha fazla dedikodu. Evet, bütün dedikoduları okuyun. Dedikodu.
Cat'e inanamıyorum.
Dedikoducu.
Cat boş boğazın teki. İyi biri olduğunu sanıyordum.
Ah insanlık.
Cat bunları nasıl öğreniyor? Dolaplarımıza dinleme aygıtı koymuştur.
Tuhaf biri olduğunu biliyordum. Hayaletli bir çöplükte korku içinde yaşıyor.
Tuhaf değil. Ve orası da çöplük değil. Bazen şu durumdan hiç nefret etmiyorum.
Casper, Bugün benim için iyi dedikodularım var mı ortak?
Konuştukları tek şey sensin.
O zaman uydururuz. Gerçek olması gerekmiyor. Sadece eğleniyoruz.
Bence artık eğlenceli olmaktan çıktın. Kendine başka bir yazar bul.
İşte buradasın Cat. İğrenç dedikodu köşenle ilgili düşündüklerimi söyleyeceğim.
Beni şaşırtıyorsun.
Artık benimle ilgili yazmıyor musun?
Beni şaşırtıyorsun.
Aa, birlikte çalışalım lütfen, lütfen.
Ha, kadromu kurdum. Hayalim gerçek oldu. Grup kucaklaşması.
Bırak beni.
Doğruyu bulacağını biliyordum. Ver bakayım.
Teşekkür ederim. Hayalet el yazısından sıkıldım. Bir daha okulda asla dedikodu yapmayacağım.